Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'da nasıl para kazanılır onu göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk önce YouTube'a şöyle giriyorsunuz. Sonra arkadaşlar şurada kanalım kısmı var. Orayı biz bir şekilde hallederiz. Neyse.
Bas.
Kanalım kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra şurası çıkıyor.
300.
Sonra 370 görüntüleme. Gerçekten çok iyi bir şey bu. Sonra şurada 370 görüntüleme, ön abone, video yöneticisi falan var. Buradan 370 görüntülemeye tıklıyorsunuz. Sonra gelsin de bir dakika. Çünkü hemen şey olmuyor da. Arkadaşlar sonra şurada kanal kısmı var. Oradaki kanal kısmına da tıklıyoruz. Sonra neyse ki telif hakkımız yok. Böyle bir şey çıkıyor. <coughs> Pardon bir dakika, bir dakika. Şimdi arkadaşlar telif hakkımız yokmuş. Çok iyi bir şey. Sonra arkadaşlar şöyle bir şey çıkıyor.
O topluluk kurallarının da durumu.
Şöyle bir şey çıkıyor. Arkadaşlar bizim ikisi etkin değilmiş ama etkinleştirir, sıkıntı yok. Arkadaşlar şurada para kazanma diyor. Canlı akış falan diyor ama bizim şeyimiz para kazanma. Şuradaki para kazanmayı etkinleştir diyoruz. Sonra arkadaşlar böyle bir şey çıkıyor.
AdSense.
AdSense hesabı oluştur. Hemen
Sonrakine bas. Şu altta sonraki.
şuradan sonra çok altta ama neyse. Sonrakine basıyoruz.
Ondan sonra buradan
AdSense'ye hoş geldiniz diyor. Böyle bir şey çıkıyor. Tabii şurayı kapatalım biz. Çünkü orada bizim şeyimiz var Mert.
şifreyi bilmiyorlar ki bir şey olmaz.
Hayır, şifre gözüküyor mu?
Şifre değil ki o.
Ha bu arada arkadaşlar bunu boşuna denemeyin. Bu başka hesabın şifresi. Burada zaten biz AdSense hesabını kurduk. Ve şuradan evet'e tıklıyoruz. Sen beni gösterme, orayı göster.
Ondan sonra açılıyor. Bugünlük bu kadar.
Hayır, bu kadar değil canım benim.
Niye?
Evet diyoruz.
Ve buradan
Sonra arkadaşlar bunları falan şey yapıyorsunuz.
ayarlıyorsunuz.
İşte bunu ayarlıyorsunuz. Sonra kaydet ve oh be, kaydet ve devam ete basıyorsunuz. <laughs> İşte.
Ondan sonra açılıyor.
Hayır. Sonra işte bunları falan posta kodunu falan tamamlıyorsunuz. Ne yapıyorsun Mert?
<laughs> Video çekiyorum.
Posta kodunu falan tamamlıyorsunuz. Bunları falan tamamlıyorsunuz. Sonra başvurumu gönder diyorsunuz. Oradaki başvurumu gönder dediğiniz anda sizin hesabınızda para gelecek arkadaşlar YouTube'dan. Bugünlük bu kadar. Eğer bir sorun çıkarsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın, hoşça kalmayın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.